Merhaba. Akat Sigorta olarak hayatınızın her alanını güvence altına almak için geniş bir sigorta yelpazesi sunuyoruz. Trafik sigortası ile aracınızın güvencesini sağlarken kasko ile aracınızı olası hasarlara karşı koruyoruz. Nakliyat sigortası ile ticari faaliyetlerinizi güvence altına alırken ferdi kaza sigortasıyla sizin ve sevdiklerinizi koruma altına alıyoruz. Konut ve yangın sigortası ile evinizi ve mülkünüzü risklere karşı korurken iş yeri sigortası ile işletmenizin faaliyetlerini sürdürme sürekliliğini sağlıyoruz. Sağlık sigortası ile sağlık harcamalarınızı güvence altına alırken bireysel emeklilik sigortası ile geleceğinizi planlıyoruz. Mesleki sorumluluk sigortası DASK ve TARSİM ile de çeşitli risklere karşı koruma sağlıyoruz. Seyahat sigortası ile seyahatlerinizde güven içinde olmanızı sağlıyoruz. Bize ulaşın ve sizin için en uygun sigorta çözümlerini keşfedin.